Sağ olun.
Tamam. Ee, şimdi e, son bölümüme geçiyorum. Bu bölümümüzde e, skor tahminleri olacak. Sizden e, üç dört büyüklerin maç sonuçlarını tahmin etmenizi isteyeceğim.
Sen üç büyük derken Trabzonspor'u büyük saymıyor musun? Sen nasıl bir... Sen Trabzonspor'u yedirtmem ben sana.
Ben e, dilim e, dilim sürçtü.
Ben sana Trabzonspor'u yedirtmem. Ha, o zaman özür dilerim.
Lütfen.
O zaman özür dilerim.
Lütfen. Dilim sürçtü.
Ha, tamam.
Burada Trabzonspor'u senden fazla savunuyorum.
Tamam, buyurun skor tahminlerine başlayalım.
Ben e, Recep Aldemir'den başlamak istiyorum. Recep, duyuyor musun beni?
Evet, dinliyorum.
E, Fenerbahçe Beşiktaş derbisi Kadıköy'de oynanacak. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Hakem de Fırat Aydınus. E, direkt maç skorunu alayım.
Şimdi e, maç skorundan önce küçük bir yorum yapmak istiyorum. E, Fener Fenerbahçe'nin e, Vitor Pereira olan durumu ve son haftada alınan mağlubiyet, Beşiktaş'ın da son haftada muhteşem bir galibiyetinden dolayı Beşiktaş'ı daha moralli buluyorum ve Beşiktaş'ın üç bir kazanacağını düşünüyorum.
Tabii buyur. Çok güzel. E, Galatasaray Başakşehir hakkında.
Galatasaray'ın ligle bir alakası yok. Başakşehir zirve takibine devam etmek isteyecektir. O yüzden Başakşehir iki sıfır alacak.
Hı hı. Çok iyi. Trabzonspor Hatay karşılaşmasının sonucu.
Ee, bu, bu maç, bu maç her skora gebe, e, demiştim. Her sonuca gebe bir maç.
Hı hı.
Ama Trabzonspor'un da böyle önemli bir haftayı <clears throat> boş geçeceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
O yüzden Trabzonspor iki bir alır diyorum.
Peki. Ee, buradan kaptanımız Samet'e geçiyorum. Fenerbahçe Beşiktaş derbisi hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bu konuda Fırat Aydınus'un bile Beşiktaş'ı kurtarabileceğini düşünmüyorum.
Ve skor tahmini alalım.
Beşiktaş'ın şu an teknik direktörü de yok.
Evet,
Bu, bu da çok büyük bir etken. Maçın Kadıköy'de olması da çok büyük bir etken. Yani Fenerbahçe'nin de e, son maçta aldığı mağlubiyetin bir etkisi olmayacağını düşünüyorum. Bildiğiniz gibi Galatasaray maçından önce de Fenerbahçe mağlup olmuştu ama Galatasaray'ı deplasmanda mağlup etmeyi başardı. Ben Fenerbahçe'nin e, Beşiktaş'ı iki sıfır yeneceğini düşünüyorum.
çok güzel. Ee, Galatasaray'ın Başakşehir'le karşılaşması e, Ali Sami Yen'de olacak.
Bildiğiniz gibi bildiğiniz gibi Emre Belözoğlu'nun da gelmesiyle Başakşehir çok büyük bir yükselişte.
Hı hı.
Yani bu maçı ben Başakşehir'in iki bir yeneceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Galatasaray'ın gol atabileceğini düşünüyorum. Yani bu maç K G.
Peki, anladım. Trabzonspor Hatay maçı ne olur?
Trabzonspor, e, Trabzonspor bölümünde de konuştuğumuz gibi Trabzonspor'un artık bir düşüşe geçeceğini düşünüyorum. Ve geçen hafta Antalyaspor mağlubiyetiyle birlikte başladı bu düşüş. Bu maçta da Hatay'la bir bir kalacağını düşünüyorum.
Hı hı.
bir bir beraber.
Peki, teşekkür ediyorum. Bedirhan'a geçmek istiyorum. Bediran.
Evet.
Fenerbahçe Beşiktaş karşılaşması derbisi hakkında e, skor tahminini öğrenmek istiyorum.
Bu maç her zaman gibi tipik bir şekilde Fenerbahçe Beşiktaş maçları her zaman çok bol gol geçmiştir. Her zaman olduğu gibi. Ben yine bol gol bekliyorum.
Sanki iki iki diyecekmişsiniz gibi geliyor bana.
iki iki. iki iki evet iki iki maç bitecek diye tahmin ediyorum berabere.
Anladım. E, Galatasaray Beşiktaş karşılaşmasında
Başakşehir
Öyle bir maç
e,
diyeceksiniz.
yok kardeşim.
he?
Beşiktaş hem Fener hem Galatasaray nasıl oynasın?
Galatasaray Başakşehir maçı.
Galatasaray Başakşehir.
Yine dil sürüşmesi galiba.
Evet, Başakşehir.
Hı hı.
Ee, Galatasaray Başakşehir maçını da e, ben ilk yarısı sıfır biteceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani ilk yarı berabere bitecek ama bu maçı Galatasaray ikinci yarıyla birlikte bir sıfır az gollü bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Çünkü Emre Belözoğlu da temkinli başlayacak. Galatasaray da üst üste verdikleri puandan dolayı temkinli başlayacaktır. Öyle hurra saldırayım e, tarzında yapmayacaktır. Ama Galatasaray'ın kazanacağını zannediyorum ki bu durumda Fener Beşiktaş maçı da berabere kalırsa burada Galatasaray lig içinde en azından önemli bir şey kazanmış olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Trabzonspor Hatay karşılaşması hakkında ne düşünüyorsun?
Trabzon Hatay maçı da artık Trabzon'un ben balonu patladığını söyledim. Her zaman yani dedi, demişimdir. Trabzon iyi gitti, iyi gitti. Hakemlerle de bir yere vardı artık. Bu saatten sonra Trabzon'un önünü hiç iyi görmüyorum. Tabii ki de ama şu anda hala en büyük şampiyonluk adayımız Trabzonspor. Yani çok fazla puan farkı var. Ben bu maçın bir bir biteceğini düşünüyorum Hatayspor maçının.
Anladım. Ee, eklemek istediğiniz bir şey yoksa e, Anton Çehov'un şu sözüyle bitirmek istiyorum.
Ee, ka- ka- bir dakika. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenip yorum atmayı unutmasınlar.
Peki. En tehlikeli insan tipi az anlayan, çok inanandır diyor Anton Çehov ve programımızı burada noktalıyorum.
Teşekkür ederiz.
Katkılarınızdan dolayı teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
İyi akşamlar. İyi
İyi
Herkese hayırlı
akşamlar.
akşamlar.
akşamlar diliyoruz.
Ama iyi akşamlar.